İyi akşamlar. 17 Ekim 2023 Salı saat 19 Fox Ana Haber'desiniz. Ben Selçuk Tepeli. Bugünkü etiketimiz ulaşılamıyor. Çok ilgili başlıklarımız var. Siz de göreceksiniz. Pek çok da mesaj geldi. Vakit buldukça paylaşacağım. Evvela bir Gazze'ye bakalım. Gazze'de kan durmuyor.
İsrail'in Gazze saldırıları katliama dönüştü. Filistin her bir saatte 3 çocuğun öldüğünü açıkladı. Güvenlik Konseyi'ndeki Gazze'ye insani ateşkes girişimi Amerika vetosuna takıldı. Gazze şeridinde İsrail bombaları altında 11 gün geride kaldı. Saldırılar Han Yunus ve Refah'ta yoğunlaştı. Gece boyu süren bombardımanda en az 60 kişi hayatını kaybetti. Birleşmiş Milletler saldırılara tepki gösterdi. İsrail'i kuzeydeki evlerinden zorla güneye göç ettirilen sivilleri vurmakla suçladı. İsrail'in saldırılarında can kaybı 2900'ü geçti. 10.000'den fazla kişi de yaralandı. Filistinli yetkililere göre saldırılarda her bir saatte 3 çocuk hayatını kaybediyor. Her 5 dakikadaysa bir yetişkin can veriyor. Çatışmalarda İsrail tarafındaysa en az 1400 kişi hayatını kaybetti. Hükümet 196'sının yabancı olduğunu açıkladı. İsrail saldırılarda hayatını kaybeden Türk vatandaşlarının sayısının 3'e yükseldiğini duyurdu. Kimlik bilgisi paylaşılmadı. İsrail'in Gazze sınırına askeri yığınağı sürerken ordu sözcüsünden yeni aşama kara operasyonu olmayabilir çıkışı geldi. İsrail medyasına göre gecikmenin sebebi Hizbullah. İsrail birliklerin Gazze'ye girişi sonrası Hizbullah'ın saldırı başlatmasından endişeli. Başbakan Netanyahu olası harekat öncesi İran ve Hizbullah'ı uyardı. İrademizi sınamayın, bedeli çok daha ağır olur dedi. Tel Aviv'i bir nebze olsun rahatlatacak haber Amerika'dan geldi. Pentagon, İsrail'e 2000 asker gönderme hazırlıklarına başladı. Gözler Amerika Başkanı Biden'ın İsrail'e yarın yapacağı ziyarette. Sadece Gazze değil, Lübnan sınırı da gergin. Hizbullah ve İsrail güçleri arasında giderek şiddetlenen çatışmalar yaşanıyor. Hizbullah, İsrail'in topçu ateşine tanksavar füzeleriyle karşılık veriyor. Lübnan Ulusal Hava Yolları çatışmaların savaşa dönüşme ihtimalinin artması sonrası 5 yolcu uçağını güvenlik nedeniyle Türkiye'ye gönderdi. İnsanlık krizinin 11. gününde Gazze'de durum daha da kötüleşti. Morglarda yer kalmadı. Cesetler dondurma kamyonlarında tutuluyor. Kimliği belirlenemeyenler toplu mezarlara defnediliyor.
Gazze şeridinde temiz su da tükendi. Yüz binlerce kişi kirli kuyu suları kullanmaya başladı. Salgın hastalık tehdidi büyürken Birleşmiş Milletler uçurumun eşiğindeyiz dedi. İnsani ateşkes girişimlerinden de henüz sonuç çıkmadı. Bu yönde bir adımı Rusya Birleşmiş Milletler'de attı. Moskova, insani ateşkes çağrısı yapan ve her türlü sivil ölümü kınayan karar tasarısı sundu. Amerika, İngiltere, Fransa ve Japonya birebir Hamas'tan bahsedilmediği gerekçesiyle tasarıyı reddetti. Dünyada İsrail'e yönelik tepkiler de dinmiyor. Amerika'da yaşayan bir grup Yahudi ateşkes gösterisi düzenledi. Gazze'deki insani krize dikkat çekmek isteyen grup soykırımı durdurun sloganları attı. Beyaz Saray önüne giden grup içindeki bazı göstericiler trafiği kapatmak istedi. Polis 15 kişiyi gözaltına aldı.